Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen?
İyi, bizler deyiz. Bugün cumartesi. Yoğun bir gün. Teknik servis nefes almıyor ama dedim ki şöyle iki tane cihaz olunca 2 dakika ayırıp video çekelim dedim. Şimdi cihazlarımız nelerdir?
Biri 13 Pro, biri 13 Ultra, ikisi de amiral gemisi. Bugün direnç işlemi için geldi. Bunlara direnç değişimi yapacağız.
İstersen bir tanesinden başlayalım. Hangisinden başlamak istersin?
Öncelikle 13 Pro'dan başlayayım. 13 Pro'yu biliyorsunuz Türkiye'de yapan yok. Hatta dünyada da yapan yok. Tekno Way olarak <laughs> evet, Tekno Way.
Oo, bir reklam, çok havalı. Şu anda Google'a girdiğimizde Xiaomi 13 Pro için direnç değişimi yazdığımızda, yani Xiaomi 13 Pro direnç değişimi yazdığımızda yapan bir tek biz varız galiba, değil mi? Başka yok.
Evet, şu anlık biz varız. 13 Pro bildiğiniz gibi uzun zamandır olmuyordu. 13 Pro'yu çözdük. Geçenki videomuzda da görmüşsünüzdür. Ona da direnç değişimi oluyor. Herhangi bir sorun olmuyor. NFC özelliğine kadar aktif çalışıyor, sorunsuz. 13 Ultra'ya gelelim. 13 Ultra'da yeni güncelleme var. HyperOS. Yeni güncellemede direnç oluyor mu? Evet, yeni güncellemede direnç oluyor.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi bu 13 Ultra'yı müşteri kullandığı zaman diyelim ki aldı, kullanıyor.
Evet.
Sonra direnç değişimi yaptırmak istedi. HyperOS işletim sistemi olsa bile hiçbir şekilde etkilenmiyor mu?
Evet, sorunsuz bir şekilde direnç işlemi yapıyoruz. Bütün özellikleri aktif çalışıyor.
Şu anda Redmi serisinde, Note serisinde ve Mi serisinde birçok modelde direnç değişimi yapıyoruz, değil mi?
Evet, bütün modelleri yapıyoruz. Destekleyen bütün modeller direnç işlemi oluyor.
Ne kadar sürüyor abi?
Ortalama yarım saat, 1 saat, cihazına göre maksimum 2 saat işlem süresi.
Ama sen 3-4 saat önce teslim etmiyorsun galiba.
Evet, biz test ediyoruz cihazı çünkü yaptıktan sonra kalite kontrol var. Bu cihazı kalite kontrolü veriyoruz. Kalite kontrol cihazı test ediyor.
Mesela nelere kontrol ediyorsun?
Özellikle NFC özelliğini test ediyoruz. Yani direnç işlemi başka yerlerde yapılan direnç işlemlerinde NFC özelliği çalışmıyor. Evet.
Teknoway'den farklı firmalarda direnç değişimi yaptırırsanız NFC özelliği bozulma ihtimali yüksek diyorsun.
Evet.
Doğru doğru. Bize öyle çok cihaz geliyor değil mi aşağıya?
Evet, NFC özelliği çalışmıyor çünkü yanlış değerler deniyorlar ve orijinal değeri taktığımız zaman da artık NFC gitmiş oluyor. Yani hiç olmayabiliyor, bilginiz olsun.
Evet, bu direnç değişimi biraz değil, oldukça teknik bilgiye sahip olmak lazım.
Evet.
Şemayı bilmek lazım. Değerleri bilmek lazım. Anakart üzerindeki parçaların değerini fazla veya az yaparsan bir özelliği tak diye kayboluyor, değil mi?
Evet. Yani cihaz susabiliyor, cihaz çökebiliyor. Yani cihaz artık ayağa kalkmayabiliyor hayatın.
Yani demek istiyorsun ki tamamen bilgi gerekiyor, hassas bir işlem.
Evet.
Biz bu işi yapıyoruz. Güvenerek bize direnç değişimi için cihazlarını teslim edebilirsiniz.
Evet. Yakında 14 serisi de gelecek.
Değil mi?
14 serisi için çalışmalarımız devam ediyor. Yakında bir video paylaşacağız. <laughs> Türkiye'de ilk ya da dünyada ilk 14 serisi diye beklemede kalın.
Evet, buradan da
14 Ultra ve 14 Pro.
Xiaomi
Pro'yu çok soran var çünkü Pro'yu gerçekte yani çok insan almış.
Pro için yani bayağı bir uğraşıyorum.
Nokia 3310 kadar satmış yani.
Yani Pro da öyle sattı, evet.
Ama güzel cihaz, başarılı.
Yani güzel, evet.
Evet, şimdi bu direnç değişimini aralarda söyledim ama kullanıcılar hep merak ediyor. Direnç değişimi yaptığında mesela rehber silinir mi?
Evet.
İşte tekrar menü yükseltebilir mi? Versiyon yükseltebilir mi?
Evet.
İşte HyperOS'tan bahsettin. Direnç değişimi bizde yapıldığında, Teknoway'de yapıldığında neler olmaz? Yani soruyor ya kullanıcılar, rehber gider mi, verilerim gider mi, tekrar versiyon indirebilir miyim, uygulama yükleyebilir miyim gibi.
Evet.
Bir onlardan tekrar bahsedersen seviniriz.
Örnek olarak şu cihazdan vereyim. Bu cihazın içindeki yapılacak.
O yapıldı mı?
Bu cihazın içindeki bilgiler duruyor.
Bir de geçen videoda anlatmıştın, göstermiştin. Şimdi bu cihazda direnç değişimi yok.
Evet.
Nasıl anlıyoruz?
Evet.
Bu yeşil kırmızı olayları var ya.
Telefon hakkında kısmından bu HyperOS güncellemesi almış bir cihaz.
Hı hı.
Telefon hakkında kısmından detaylı bilgilere girip burada çekirdek sürümü var. 5-6 kere,
Telefon, menü hakkında detaylı bilgiler.
evet, çekirdek sürümüne 5-6 kere tıklıyoruz.
Sonra hı hı.
En başta Change Info versiyon var.
Onu bir yaklaşsana şöyle bana doğru. Şöyle bir ona zoom yapalım. Bir dakika kal abi öyle sabit. Hop. Evet. Gördüğünüz gibi.
Bu kısma girip bu cihazda şu an direnç işlemi olmamış. Şöyle yeşil ibare olduğunda direnç işlemi yok bu cihazda.
Hı hı. Evet, özellikle şu alt kısımdaki nokta yeşil.
Evet. Bu cihazda direnç işlemi yok. Direnç işlemi olduktan sonra orası P1.1 kırmızı olacak.
Doğru. Geçen videoda göstermiş onu bulursam oraya onu bir kat atayım, ekleyeyim.
Evet. Bir şey daha eklemek istiyorum. Bu çift katmanlı seride. Bunlar Xiaomi 12, 10
Çift katmanlı seri ne demek abi? iPhone X gibi anakartının iki tane, sanki böyle iki tane şey gibi, gofret gibi birbirine yapışmış değil mi?
riskli bir seri. Evet. <laughs> Evet.
Bunu ayırmak riskli, doğru mu?
Evet. Ayırmak ve takmak tamamen bir risk.
Yani tekrar yapışıyorsun. Yani gerçekten çok ciddi bir emek, çok ciddi bir bilgi gerekiyor.
Evet. Evet. Bu Mi 12, Mi 12X, Mi 12 Pro ve Mi 13 Pro ve Mi 14 Pro'da bunlar çift katman ve riskli. Ama biz tecrübeli olduğumuz için bu risk tamamen sıfıra iniyor. Çünkü mantığını biliyoruz. Başka teknik servislerde bu çift katmanlar işlem görmüş cihaz çok geldi. Susuk bir vaziyette. Maalesef zaten olmuyor. Çünkü işlemcisini bozuyorlar makinenin artık söküp takmakla. Yani dediğim gibi bizde risk sıfırdır. Bilginiz olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Daha fazla değerli vaktini almadan seni atölyeye uğruyoruz.
Evet.
Evet dostlar, sizlerin de Xiaomi cep telefonunda direnç değişimi ihtiyacınız olduğunda bizden, yani Teknoway'den destek alabilirsiniz. Herkesi bekliyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Can hoşça kal diyoruz.